Save. Bakalım. Şu şansa baksana dayı. <laughs> Silahta pitim kaçmış? 22'ymiş. Güzel. Standartta en son erken çıkarmışım lan. Ne kadar şanslıyım. Bak bak. 81 Şene, 78 Tighnari, 79 Baizhu, 49 Baizhu. Sonra 79 Jean, 18 Klee, 79 Avare, 22 Johnny, 75 Mona, 79 Neuvillette, 82 Furina, 16 Tighnari, 76 Navia, 79 Nahida, 35 Keqing, 74 Arlecchino, 74 Furina, 80 Furina, 80 Mualani, 45 Diluc, 79 Xilonen, 38 Dehya, 52 Mavuika. Keqing 78. Oha, benim Keqing kaç kons lan? Furina 76, Furina 76, Tighnari 80, Escoffier 78. Hep de geç kaybetmişim. <clears throat> Standart 76 ama 78 Diluc, 78, 68 lan. Of, sayıları da görmüyoruz. 68 Diluc, 78 Göklerin Gururu, 79 Qiqi, 76 Kurdun Mezar Taşı, 76 Tighnari, 76 Göklerin Atlası, 17 Göklerin Atlası. Ne 76'ymış anam. Silahta bayağı şanslıyım ya. Karakter Weapon. Total full. Oğlum baksana, top 5'teyim şans oranında. Silah benim çok müthiş bir şey. Böyleydi. <laughs>